üç yüz üç yüz elli milyon, dört yüz milyon T L'lere çıkıyor. Yani burada şunu söyleyeceğim. Türkiye'de e-ihracat yapmak çok mantıklı, çok karlı.
Bu gerçek mi? Duyuyoruz bazen sağda solda insanlar dolarla para kazanıyor. Türkiye'de oturdukları yerden Avrupa'ya, dünyanın farklı noktalarına ürün satıyorlar.
Ben de dolar kazanan biriyim. Türkiye'de dolar kazanmak her zaman avantajlı.
Mert Tanciğer ne yapar? Niye bu akşam beraberiz ve sonra sıfırdan merak edenlere ne anlatır?
Mert Tanciğer aslında Türkiye'de e-ihracat anlamında ilk girişimcilerden biridir. bin üç yüzden fazla aktif satıcıyla bütün dünyaya hemen hemen yeni nesil e-ihracatla ürün satan organizasyonun başındayım.
Nedir? Nereden girdin bu işlere? Ne zaman başladın?
Aslında zaten bizim ihracatçı müşterilerimiz iki bin altı iki bin yedi senesinde Amerika'da Amazon'la bir fiil çalışıyorlardı ve biz fabrikamızda bu ürünleri hazırlayıp Amazon'a direkt yollamalarda bulunuyorduk.
Evet Mert, nedir bu e-ihracat? Ee, bahseder misiniz?
Şimdi e-ihracat dediğimiz zaman e, kesinlikle Abdullah abi sizin de dediğiniz gibi Ticaret Bakanlığı'nın ve diğer ilgili bakanlıkların gerçekten çok önem verdiği ve devletin şu anda yeni e-ihracat teşviğine göre yirmi yedi milyon T L ve her yıl artmalı her KOBİ'ye bu tanıtımları yapan, kendini doğru bir şekilde konumlandıran yirmi yedi, kırk, altmış milyon T L'lerde her yıl teşvikler var.
Sektöre nasıl girdiniz? Kısa sürede ihracat alanında bu başarıyı nasıl elde ettiniz? Bize anlatabilir misiniz?
E-İhracat Türkiye'nin bin beş yüzden fazla üyesi aslında e-ihracat yapan kişiler.
Hı hı.
Çok yakın zamanda Türkiye'nin ihracatının üç yüz elli milyar dolarlara giderken e-ihracatının da otuz kırk milyar dolarlara yakın zamanda çıkacağını öngörüyorum.
Peki e-ihracat Türkiye'nin iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört projeksiyonu nedir?
Bugün yanımda Mert Tanciğer var. E-ihracat, e-ticaret değil bakın, e-ihracatın Türkiye'nin e, önde gelen kurucu nitelikteki isimlerinden.
Yani aslında burada hedef e, birey kadar e, topluma, ülkeye de fazladan bir şeyler kazandırmak, yurt dışından bir döviz ve girdi sağlamak. Doğru mu söylüyorum?
Kesinlikle. Biz gerçekten akademimizden mezun olan kişilerin de başarılarını gördüğümüz zaman diyoruz ki okey ya, çok güzel bir şey yapmışız.
Özellikle Amazon'da satış yapmak, e, işte eBay ve diğer yerlerde e, nasıl bu işi yapacağız?
Ekonomi de ülkede bir yere gidiyor. İşte bana hep böyle dolar tahmini falan sorarlardı. Ben söylerdim. Milletin ağzı açık kalırdı. Bu işe girerken de beni en cezbeden şey, çünkü benim Türkiye içinde de işlerim vardı. Ama ben bu işlerimin çoğunu tasfiye ettim.
Ve günün sonunda şu anda kendi bu yaptığım işi yapıyorum. E, ihracat yapıyorum. Yeni nesil ihracat yapıyorum. E, Türkiye'de kapalı çarşıda Etsy nokta com üzerinden yapılan müthiş bir ticaret var. Kriz fırsat ve şu anda bizim Amazon'da sattığımız bütün ürünler A'dan Z'ye bitti ve out of stock olmak üzereyiz. Şu anda bizim arkamızdan yani ne kadar fazla konteyner ürün gelirse gelsin şu anda Amazon'da bunu çok hızlı bir şekilde satabilirim.